Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine güzel bir model tasarladım arkadaşlar. Umarım modelimi sizler de beğenirsiniz. Gerçekten çok güzel böyle sallanan bir model yaptım. Öncelikle ip numaralarımı söyleyeyim. Altın Başak 539 numara bir ip kullandım. İpimin rengi gerçekten çok hoş arkadaşlar. Leylak marka, bu da 766 numara. Yine Leylak marka 318. Bu da Leylak marka 298 numara arkadaşlar. Modelimi de hemen göstereyim şöyle. Böyle güzel farklı bir model oldu yine. Modeli isterseniz desenli yazmalarınıza da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok şık durur. İçindeki renkleri kullanarak yapabilirsiniz. Benim gibi böyle tek renk seviyorsanız tek renk yazmalarınızı da yapabilirsiniz. Hemen şöyle başlangıç kısmından anlatacağım. Kafes yapımıyla modelime başladım. Aralarında birer tane zincir geçerek, çekerek arkadaşlar geçişlerini yapıyorum. Başlarken zaten bir trabzanla da modele başlayabilirsiniz. Ben şu şekilde 3 tane zincir çektim. Bir kez dolayıp yine aynı tığ battısının içine batarak üçlü bir trabzandan sonra 3 zincir çekerek bu aradan kapatıp arkadaşlar kirpikle başladım. Sonrasında da yine aralarında dediğim gibi birer tane zincir çekerek geçişlerini yapıyorum. Yine bir zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıp önce 1, 2 ve 2 çıktım. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Hemen 3 tane zincirimi çekerek aradan kapattım. Tekrar bir tane zincir sıradaki tığ battısından kapattım. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. 3 tane zincirimi çekip aradan kapatıyorum bu şekilde. Evet, aralarda ben 5 tane bıraktım arkadaşlar. İstediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ben model çıkarttığım için de biraz fazla arasını açmak istemedim. Evet, 5 tane aradan sonra 6.yı bu şekilde boş yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane zincir çektim. Çok minik böyle bir tane buraya örümcek yapıyorum sadece. Bu şekilde bir küçük örümcek yaptım. Evet. Örümcekten sonra tekrar 10 tane zincirimi çekerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi çektim tekrar. Buradaki trabzanın tepesinden batıyorum.
Ve kapattım. Bakın sadece bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra yine kafes yapımına devam ediyorum. Arada bir zincir çektim, bir doladım. Sıradaki tığ battısından kapatıp hemen üçlü trabzanımı çekip 3 tane zincirim ile kapatıyorum. Arada bir zincir, bir doladım. Yine üçlü trabzanımı yaptık. 3 zincir ile kapattık. Arada bir zincir, bırakmak istediğimiz tığ battısını yaptıktan sonra tekrar modelimizin bu zincirli kısmını kuracağız. Ben burayı hemen hızlıca geçiyorum. 4 oldu. Sonuncu 5.'yi yaptım. Evet. 5 taneden sonra 6.yı hemen yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 zincirden sonra hemen bir minik örümceğimizi çektik. Tekrar 10 tane zincir ile devam ediyorum. 8, 9 ve 10. Hemen trabzanımızın tepesinden sabitledim arkadaşlar. Arada bir zincir, bir doladım. Önce 1, 2, 2 çıktık. Hemen 3 tane zincirimizi çekip kirpiğimizi oluşturduk. Yine aradaki 5 tane bu şekilde kafes modelinden sonra yine zincirimize devam edeceğiz. Şimdi hemen bir tane de çiçeğinden göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten böyle sallanan çok hoş bir model oldu. Renkleri de çok güzel oldu. Yazmamın rengi şu an gözüken rengi tam rengi arkadaşlar. Böyle çok koyu bir rengi yok. Evet, şimdi ben yeşil ipimle yine devam edeceğim. İpimin sabitlemesini yaptım. Burada arada küçük bir tane örümcek yapmıştık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Örümceğimi şuradan tek kanadından tutuyorum ve şöyle çekiyorum. Bakın buraya küçük bir yuva olmuş oldu. Modelimi bunun içine yaptım. İpimin sabitlemesini yapıyorum içinden. Şu ipi ben arada gezdirerek öreceğim arkadaşlar. İki yerde yakmayayım diye. Bakın sadece bir yerde yakmış oluyorum bu şekilde.
Evet, 3 tane zincir çektim. Bir kez tığımın üzerine dolayıp yuvanın içinden kapattım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Arada bir tane zincir, tekrar bir kez doluyorum. Yine yuvanın içinden kapattım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Arada bir zincir, bir kez doluyorum yine aynı şekilde. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. Şimdi burada arkadaşlar bakın baştaki zincirim ile 1, 2, 3, 4 tane oldu trabzan. Şimdi yine bir tane zincir çekiyorum. Burada dolamamı 2'ye çıkaracağım. 4 taneden sonra 2'ye çıkarttık. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. Arada yine bir zincir, iki kez doluyorum. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. Yine bir zincir, iki kez doladım. Tekrar yuvadan kapattık. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. 3 tane bu şekilde yaptıktan sonra 4 tanesi tekli trabzan, 3 tanesi ikili trabzan. Tekrar burada eksiltme yapacağım yine. Bir zincir çektim, bir doluyorum şimdi yine. Yuvadan kapattım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Üçlü trabzanımı yaptım. Arada bir zincir, yine yuvadan kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 çıktım. Arada bir zincir, bir doladık. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. Trabzanımız, yani üçlü tekli trabzanımızı 3 tane yapmış olduk. Sonuncuyu, dördüncüyü de yapıyorum. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. Şöyle arkadaşlar 4 tane tekli trabzan, buradaki baştaki zincirimizi de sayıyoruz. 4 tane burada, 3 tane ikili trabzan, tekrar 4 tane tekli trabzandan sonra alt kısmı tamamlanıyor. Şimdi şöyle bir zincirle yazmamızın ters kısmını çevirdik. Hemen şu ilk aradan gireceğim. Şu parça ipimi şöyle bir temizleyeyim gözüksün. Evet. Hemen ilk aradan giriş yaptık. Bir sık iğne ile 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Bir sonrakinden tekrar giriş yapıyorum. Bir sık iğne ile giriş yaptık. 3 tane zincir çekip aynı yerden kapattım. Bir sonraki trabzanımıza giriş yaptık. 3 tane zincirimi çektim ve kapattım.
Bir sonraki trabzana giriş yaptık. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve kapattım. Her bir araya bir tane sık iğne, 3 tane de zincir ile kapatacağız arkadaşlar. Bir sonrakine geçiş yapacağız. Burayı da aynı şekilde yaptım. Hemen diğerinden giriş yapıyoruz. 3 tane zincir çekip tekrar aynı yerden kapattım. Bu şekilde kirpiğini oluşturacağız. Burası zaten modelimizin ters kısmı. Evet. Yine bir sonrakinden giriş yaptım. 3 zincirimi çekip kapatıyorum. Bir sonrakinden giriş yaptım. 3 zincirimi çektim ve kapattım. Bir sonrakinden giriş yaptık. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve kapattım. Sonuncu trabzanımızın arasından da aynı şekilde giriş yaptık. 3 tane zincirimi çektim ve kapattım. Evet. Modelimiz burada sonlanıyor arkadaşlar. Bakın ipimiz de yok. Dediğim gibi arada gezdirerek yaparsanız böyle her yerden ip sallanmamış oluyor, hem de temiz oluyor arka kısmı da. Şöyle bir zincirimle ipimi koparıyorum. Modelim tamamlandı. Şimdi burayı da hemen şöyle biraz daha keseyim. Yaktım ve yapıştırdım. Bakın, arkası temiz oluyor böyle arkadaşlar. İsterseniz yapabilirsiniz. Modelim de oluştu. Gerçekten çok hoş oldu böyle. Sallanan modelleri de seviyorum böyle renkli olduğu zaman. Yapımı da kolay. Evet, yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz bana çok mutlu olurum. Modellerimi yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar sayfasından da bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Beni dinlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.